Bir şiir söyle bana. İçinde çocuksu düşlerim olsun. Bir hikaye anlat bana. Annemin sıcacık gülüşleri olsun. Bir dünya kur bana. Masmavi olsun. Yarınları aydınlık, tertemiz olsun. Masallar gibi temiz ve hep iyilik kazansın. İçimi ısıtsın yarınlar. Geride kalsın kötü rüyalar. Kazansın aşklar, aşıklar. Destan olsun sevdalar, sevdalıklar. Geçmişe bir çizgi, yürekte kaynasın sevgi. Sanırım bir düş benimki. Kim bilir, olur belki. Bir şarkı söyle bana. İçinde sevgi adı olsun. Yürekler barışla coşsun. Biliyorum hayalsin ama en büyük umutsun.